Sana sedef desem?
Kaşıntı derim, uykusuzluk derim.
Okula başlama yaşındaki kız çocuklarında sık görülüyor. İnci'de sedef önce bacaklarında çıktı, sonra saçlı derisine yayıldı. Vücudunun yüzde doksanını kapladı.
Ne oldu diyorlardı orana, yanmış mı falan diyorlardı. Korkuyordum bu hep burada kalacak diye. Büyüdüğüm zaman böyle olmak istemiyordum yani.
İlkokula yeni başlamıştı. Aynı günlerde kardeşi dünyaya geldi ve kısa süre sonra da küçük İnci'nin vücudunda yaralar çıkmaya başladı.
Arkadaşlarıyla oynamayı dışarı çıkartamıyordu.
Osmaniye'de yaşayan sekiz yaşındaki İnci'ye İstanbul'da strese bağlı sedef teşhisi kondu. Küçük kız üç ayda sedeften kurtuldu.
Annelere babalara güzel bir şey söyleyeyim. Genellikle çocuk hastalar hastalığa çok daha kolay cevap veriyor. yedi sekiz yaşındaki bir çocuk geldiği zaman hemen anneye babaya yani şunu diyorum, yani hiç endişe etme.
Çok mutluyum. Çok sevinçliyim. Artık her yere gitmek istiyorum, gezmek istiyorum.
Sedef lezyonları özel bir lezyon. Sonuçta bir yara bakımı yapıyoruz. Biz tedaviye başladığımız zaman hastanın bir defasında sürekli her gün buraya gelmesine gerek yok.
Giyiyor muyuz elbiseleri?
Gibi hareket ediyor.
Evet.
Çıkıyor muyuz dışarıya?
Evet.